Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından sok güzel yepyeni kaledeli siz değerli izleyicilerimizin özel olarak topladım. Umarım topladığım kredilerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirseniz de süperleşimler ederim sizde Umarım beğendiniz arkadaşlar. Eğer varsınız arkadaşlar, hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.